Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Şükrü Erbaş imzalı Kuş Uçar Kanat Ağlar adlı güzel bir kitabı konuşacağız. Kapağında iki bin on sekiz Behçet Necatigil Şiir Ödülü aldığını görüyoruz kitabın. Hemen kitabın adının altındaki ifadelerle başlayalım. Yalnızlık, ah o canımızla çerçeveli kapımız, penceremiz. Ey anıların dalsız gölgesiz gün batımı. Bilmem ki bir gün açılır mısınız zamanın gök bahçelerine. Ön kapak böyle diyor. onuncu baskısını yapan kitap Kırmızı Kedi Yayınlarından çıkmış. Arka kapağındaki açıklamayla devam edelim. Buradan dağlara bakarım. Gün eteklerini toplayıp giderken bir küçük anne gelir. Yatağındaki boşluğa bakar, tülbentlerini açar, katlar. Kırlentleri düzeltir. Kitapları toplar, çocukları sorar. Gözyaşımı kurular. Göğsümdeki çiçeklerin dili yok, unutma. Evine gülümser, alın çizgilerimi düzeltir, sonsuzluğun ağzıyla öper. Yalnızlığımı alır, yalnızlığını verir. Ölüler yaşayanlarda yaşar, bunu hiç unutma. Buradan dağlara. Arka kapak böyle diyor. Son derece güzel bir arka kapak yazısı olmuştur. Kitabın girişinde bin dokuz yüz elli beş yılında Yıldız Teknik Okulu'nda Behçet Necatigil tarafından yapılan konuşmaya yer vermiş Şükrü Erbaş. Behçet Necatigil diyor ki, şimdilik edebiyat kitaplarımızda böyle bir tür yok. Ama ileride şiir hikaye diye şiirle hikaye arasında ortak bir türe de yer verileceğini umuyorum. Bu konuşma bin dokuz yüz elli beş yılında yapılmış ve Kuş Uçar Kanat Ağlar ise iki bin on yedi yılında yayımlanmıştır. Bu konuşmadan altmış yedi yıl sonra <clears throat> Şükrü Erbaş Şiir Hikaye adında bir kitap yayınlamış. Bu kitaptaki şiirlerin arka planı, ben bunları daha çok şiirsel metin olarak adlandırıyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Büyük paragraflar şeklinde kaleme alınmış şiirsel özellikler taşıyan metinler kaleme alınmıştır. Aldığım notlardan hareketle kitabı biraz tanıyalım. Kuş Uçar, Kanat Ağlar benim Şükrü Erbaş'tan okuduğum dördüncü kitap oldu. doksan üç sayfalık şiirsel metin diyebileceğimiz bir kitaptır. Kitapta aşk, dağ, dünya, ev, ilişki, ölüm, özlem, sevgi, toplum, unutmak, yalnızlık, yaşam ve zaman gibi temalarda şiirsel metinler yer alıyor. Şiirsel metinler boyunca da bazı türkülere göndermelerde bulunulduğunu söyleyebiliriz.
Erbaş bu kitap için şiirhikâye demeyi tercih ediyor. Başta da söylediğim gibi Behçet Necatigil tarafından böyle bir türün oluşabileceğine ilişkin bin dokuz yüz elli beş yılında bir konuşma yapılmıştır. Yine bu kitapta da Erbaş'ın diğer kitaplarında olduğu gibi birçok satırın altını çizdim. İsterseniz şimdi alıntılara geçelim. Şükrü Erbaş, Kuş Uçar, Kanat Ağlar. dokuz. Caddeler bu yükü nasıl kaldırır tanrım? Bu kalabalık fazla, bu akşam fazla, bu yağmur fazla. dokuz. İnsan sevgisiz tanrım nasıl yaşar? Bunca arzudan sonra, bunca büyüden sonra, bunca gözyaşından sonra. on. Ölümü insan nasıl kabul eder tanrım? Ağaçlar yaşarken, bulutlar yaşarken, çocuklar yaşarken. on üç. Ölüler yaşayanlarda yaşar, bunu hiç unutma. on yedi. Gözyaşı harfleriyle bakıyorduk. on dokuz. İçimizden birisi hemen kalkar, yaprakları toplar, iğde kokularına yatırır, bahçe suyuyla durular, getirir koyardı yerlerine. Küçücük radyomuz dünyanın bütün ayrılıklarını, aşklarını, ölümlerini bir içli sesle acemi gövdemize işlerdi. Hayal gece, kanatsız arzu, sitemsiz keder. Ey yokluğun hazineleri, başka hayatları sizinle sevdik biz. Bir menevişli yaşlardı ki gökteki yıldızlar bile yalnız değildi. yirmi. Eşiklerimizde çırpınan bıtraklı bir yorgunluk. yirmi. Biliyor musun? İnsan birden yaşlanıyormuş. yirmi. Yaşlanmanın da ötesinde insan zaman kılığında bir ölüm hecesiymiş. yirmi bir. İnsan geçmişini sevmeden yaşayamazmış. yirmi iki. Cümlesi olmayanların canı sıkılmıyordu hiç. yirmi iki. Şimdi bile kime söylesem uzak uzak bakıyor. Yalnızlık böyle saçaklanıyormuş. yirmi üç. Önce insana inanıyor insan. yirmi üç. Sabahlar bütün yatakların yaprak dökümü. yirmi üç. İnsan erken öğreniyor gözyaşını. Harfler ıslanıyor, renkler terk ediyor. Sesler çok eski bir mezar. otuz iki. Herkesten yapılmış binlerce herkes. otuz iki. Alın çizgilerimizde çeki taşı bir gelecek. otuz altı. İnsan doğaya karşı da topluma karşı da küçücük hayatını sonsuza çevirmekle ödüllendirmiştir kendisini. Derviş de genç de bunu biliyordu. kırk. İnsan sevdiğinin söylemediği sözüne de küserdi. kırk üç. Sen evden çıktın ya, Eşik önümden aktı. Pencere ardından koştu. kırk üç. Sen sakindin, ben kötü bir telaştım. kırk üç. Ben o gün orada öğrendim. Çocukluğu olmayanın büyüklüğü de olmazmış. kırk dört. Şimdi dünya herkesten yapılmış bir gönül yorgunluğu. kırk dört. İnsan büyüdükçe bir bir ayrılıyormuş sevdiklerinden. kırk dört. Şimdi dünya evlerde bir ayrılık ayini. kırk beş. İnsanın yalnız ağlaması ne kadar acıymış. kırk altı. Her şey ölümden sonra da sürecek bir yoksulluğun erken fotoğrafı. kırk dokuz. Dünya insanlardan yapılmış bir yalnızlıktı. elli iki. Zaman hüzündür. elli dokuz. Cehalet bitti şükür. Bilgi ile bilgisizlik arasındaki o anlamsız ayrım kalktı. altmış. Şükür, cehalet bitti. Kimse okumuyor, herkes yazıyor, kimse öğrenmiyor, herkes biliyor. Kimse susmuyor, herkes konuşuyor. Kimse çekilmiyor, herkes ortada. Kimse kederlenmiyor, herkes şenlik. Kimse yere bakmıyor, herkes gökyüzü, kimse sevmiyor, herkes arzu ediyor. Kimse gözyaşı değil, herkes küfür, kimse eşik değil, herkes ufukların ötesi. Kimse gölge değil, herkes ışık. altmış. Tevazu bitti, incelik bitti, hatıra bitti, gönül bitti, şarkı bitti. altmış. Bir aynalar pazarı ki yaşıyoruz işte. altmış iki. Kirpiğin yüzüne düşünce akşam oluyordu. Bulutlara değince dünyamıza iyilikler yürüyordu. altmış iki. İnsan yaşadığı yerden büyükmüş. altmış üç. Ey dünya, sen ne sonsuz ne büyük bir bağışsın. altmış beş. Soran susar, sen susarsın. altmış sekiz. İnsan büyümeyi erken öğrenir. altmış dokuz. Yazdım. Sonra yazdıklarımla hayata baktım. Başkalarını sevecek, onurumu koruyacak, yaşadığımı hak edecek başka bir şeyim olmadığını anladım. yetmiş. İnsan yaşarken ne kadar az seviyor yaşamayı. yetmiş. Yalnızlıkta ot bitmez dedim. Ayrılığın evi yok dedim. İnsan ölülerini sevmezse yaşayamaz dedim. yetmiş. Herkes ücrasında bir incinmiş zaman, bir yaşama arzusu, bir sevme korkusu. Uzanıp yanındakinin elini tuttu. yetmiş bir. Ben ölümün mazlumuyum Hatice. Seni sevmenin kapanmaz yarasıyım. Sen ölümden sonra da kaderimsin benim.
yetmiş beş. Binalar, binalar. İnsanlar değil de binalar düşmüştü yollara. seksen. Kim inandırdı bizi Şehrazat? Yaşamın ölümden büyük olduğuna. İçine doğduğumuz sabah neden rüyalarımızdan daha kısa? seksen. İnsan kendini sevmeden başkasına dokunabilir mi hiç? seksen bir. İnsan konuşmadan da anlaşılmak ister. Sevdiğimiz insanlardan bunu beklemek çok mu Şehrazat? seksen iki. Sonsuzluk, Şehrazat, ölümden sonra mı başlar? Yaşayalım diye bize verilen şu hayat mıdır? seksen beş. Biz hepimiz yalnızlıktan yapılmış birer baş dönmesiyiz. seksen sekiz. Başkalarından yapılmış bir şarkıyım ben, bir eşitlik şarkısı. Bütün rüyaların güzelliğe uyandığı sabahım. Sevgili arkadaşlar, alıntılar bu kadar. Sizlerin de göreceği üzere kitap boyunca kesinlikle müthiş bir hüzün, müthiş bir melankoli var. Özellikle Şükrü Erbaş'ın eşi vefat eden Hatice Hanım'a duyduğu aşk, onu bazı şiirlerinde Ömür Hanım olarak da anmaktadır. Bu kitapta da karşımıza çıkıyor. Erbaş'ın kalemini seviyorum ancak metinleri bana çok melankolik geliyor. O nedenle de yılda birkaç tane Şükrü Erbaş kitabı okumanın bana yettiğini düşünüyorum. Sizler bu tarz metinleri seviyorsanız gönül rahatlığıyla okuyabilirsiniz. Peki bu kitap kimlere hitap eder? Lise birinci sınıftan başlamak kaydıyla diğer eğitim kademelerinde bulunan, özellikle okuduğu metinlerde, şiirlerde, şiirsel metinlerde melankoli, hüzün, acı, bununla birlikte aşk ve özlemi görmek isteyen okurlara rahatlıkla hitap edebileceğini söyleyebilirim. Şükrü Erbaş imzalı Kuş Uçar, Kanat Ağlar adlı bu kitabı okuyun, asla pişman olmazsınız. O zaman ne diyelim? Kitapla kalın ve asla kitapsız olmayın.